Evet, şöyle kahvemle birlikte biraz pasta yiyeyim. Şöyle bakın, dün eşim Batman'dan geldi. Mutfağa gel, mutfağa gel yapıyor. Dedim hayırdır, böyle çok ısrar etti. İşte pasta almış gelmiş. Ben Petrol Kafe'nin pastalarını çok seviyorum. Sürpriz yaptı. Sağ olsun. Bayağıdır da istiyordum. Ee, yalnız şey yapacağım. <laughs> Biz akşam Sevim ablalara gideceğiz. Böyle bir dilimini almış bulunduk ama bence yeter ya. Çok az ucundan yiyeceğim <laughs> şuradan. Birlikte yiyelim inşallah. Onlara da kısmet olacak. Öyle çok az bir yiyeyim şuradan kahvemle birlikte. Akşam birlikte yeriz artık pastayı. Zaten bayağı da büyük, yeter bence. Bakalım. Afiyet olsun. Çatal getirmemiş.
Çanta niye getiriyorsun?
Gitmeden kendime bir kahve. Bu arada biz bunu... Aa, tamam annem. O minnak ayaklı kızıma aldık. Teyzesine gittiğimiz gün A V M'yi gezdik. O an çekmemiştik. Şunları aldık. Güzel mi? Bir de bu diş kaşıyıcıyı aldık kızıma. Değil mi kızım? Bakalım, umarım faydasını görürüz. Ben bu arada Dubai çikolatasını yiyeceğim. Eşim de yemiş. Dedim yedin mi? <laughs> Ben sana tattıracaktım. E, mutfağa gelmiş böyle mutfak faresi gibi yemekten önce bir şeyler yedi. Tamam annem. Yani bilmiyorum, bunu çok beğenemedim ben. Ee, şöyle beğendim ama çok yoğun geldi. Tamam, bitter çikolata da yakışır. Ben evde deneyeceğim. Sizinle de paylaşırım yaparken zaten. Bakalım nasıl olacak. Tamam, gel annişe. Gel gel kuzum. Sabırsızlanıyor minnak. Değil mi benim güzel kızım? Değil mi benim minnak kuşum? Değil mi benim cimcimem? Hı? Büyü de annesi çikolata kahve yapalım seninle. Ha, minik kurt. Tamam gel hadi alayım seni. Merhaba. Merhaba.
Evet Berfu geldi.
Biz geldik.
Hoş geldin.
Bir sürü yere uğrayınca merhaba. Sen... Evet, pastamıza geldik. Musti <laughs> gibi olmayacağız. Bir, bir dilimini fareler yemiş. Değil mi Musti?
Bu benim.
Evet, senin pastan oldu bu. Hamza da ne yapıyorsun Hamza?
Berf yok hazırlıyorum.
Aa, Berfu kutu hazırlıyormuş.
Evet. Kız kutusu.
Kız kutusu mu?
Evet.
Kız kutusu ne var içinde?
Bunu koyacağız.
Teşekkür ederiz ya.
Bunlar ne?
Yalnız maşallah halı malı Allah.
Bütün boyalar kırmızı
Yalnız. Hamza sen bir şey serip bir sofra bezinin üstüne yapsaydın ya keşke.
Üstüne bak Hamza.
E siz niye böyle yaptınız? Anne seni vuracak.
Berf her şeydir. Baba seni
Ama o kurumaz ki. Sulu boya galiba. Guaş mı?
Gosh.
Hadi kolay gelsin sana.
Televizyona bakıyor, televizyona.
E, bakıyor vallahi dayı.
Evet.
Durmuyor.
Evet bakıyor.
Sonra çok açmıyoruz da.
Aynen televizyona bakıyor vallahi.
Evet. Hadi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Musti. Hamza neredesin?
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gel.
Ay arkadaş.
Çok güzel.
Ne kadar. Nereden kırdınız?
Kolay mı bir tane
Hı.
Ya öyle, öyle konuşma lan.
şeyde? Allah aşkına kendin kır. Tam bademini sen kır. Gel bu bademi kır.
Çok yoğun be.
Yeter yeter.
Bademi kırabilir misin?
Sen, tatlı yap.
Çok zor Ranço.
Bunu şeyde yaptın Sevim abla, fırında.
Allah aşkına deneyen bir kere. Bunu canım önce tencerede kaynattım, sonra fırına sürdüm.
Ha, sonra fırına attın.
He. Bu hafta iki defa, yani bu iki haftadır her hafta alıyorum.
Tencerede çok kaynatmadım. Hmm. Eline sağlık. Çok güzel görünüyor.
Ben çok seviyorum ama
Biraz
Bu da
dayım sevmiyor.
kızartın böyle sert kıtır gelsin da abi sever.
pastamız.
Yok, Selami hiçbir şekilde sevmiyor kabak.
Anne sen babaya farklı usul yap.
Ben zaten bunu fırına sürmüşüm. Nisa ters bırakmış.
Hmm.
Kızarmış.
Biraz kızar.
Tam
Kutuya kutu yapıyormuş.
Bir şey düştü.
orada değil. Hadi babacığım onu da
Bunun altına bir şey olmuş.
Ne olmuş?
güzel git böyle yıka.
Amca benimkini yeme.
Altın.
Bu benim pastam.
Bizimkini yeme. Ne?
Belki gözüküyor mu? Yok.
Hayır mı?
Allah ne gözüksün.
Güzel olmuş şekeri falan.
Yok yok. Ancak siz gözükürsünüz.
Ama sanki Sevim abla biraz fazla mı pişirdin?
Ee, canım bu hem tencerede pişiyor hem de fırında.
Hmm.
Değil mi Sevim abla?
Çok güzel.
İki tanesi bin altı yüz T L'ye almış.
Selami ben ikisini de çok beğendim.
Filodan indirim var.
İkisi bin altı yüz.
Kadının biri gördü dedi bunu nereden aldınız? Vallahi dedim oradandı.
Burada. Bu
Bak
Çok güzel.
yoktu.
görmediniz mi acaba?
Belki yeni gelmiştir.
Güle güle giy.
Belki yeni mi geldi Sevim abla?
Seda bu ara bol bol ayakkabı alıyor. Güle güle giy kardeşim.
Stok
Hayır.
Hepsi görmemişsin.
yapıyorum.
Aa, Musti.
Ekonomi devir ekonomi devri.
Ben çok acele ediyorum Seda gelecek diye.
Bak bu da var.
Bu da Berfu'nun
Evet Hamza.
Yani bir şey atmıyorlar.
B'si.
Aa.
Bu da Berfu'nun
Seda bunu şimdi mi
Sadece mesela
P'si.
atacaksın canım?
mesela
Bu da benim imzam.
Hayır.
ben dedim bunların takibini zaten sen yapıyorsundur orada.
Ya eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Anneciğim eline sağlık.
Benim bebeğim.
Götürelim biz bunu. Götürelim mi?
Ben de onu bilmiyordum.
Kalsın mı? Kalabilir istiyorsan.
Nasıl yani?
Tamam götürelim, içine çiçek götür koyarız, tamam.
Bilmiyorum ki.
Ya o küpe kiminse alıyor, her şeyden alıyor.
Teşekkür ederiz.
O küpe kimindir?
Küpe mi? Kimin küpesi o?
Ee, iyi yaşa.
Nereye gideceğim bellidir.
Sodacı.
Ayrı bir yerlere
Evet yaz geldi.
He.
gidiyorlar, ayrı şey yapıyorlar.
Sever.
Musti bunu gördü.
Hele dövmesine bak.
Seda çok sıcak canım, sarma.
Ben Yo yo şurasını Sevim abla.
O bağlamacı arkadaşım benim arkadaş.
Ben teyzemin
Onun e, amcası
Hı.
Öyle.
balıyım.
geçen yurt dışına gitti.
Ben
Bırak. Bırak
Düğüne.
Uçak he düğüne, düğüne çağırıyor.
teyzemin şokomelesi.
Lan.
Bilmiyorum.
He.
Mini mini
Diyor uçak bileti her şey onlardan.
Çişim mi geliyor?
Ne kadar dedi? yetmiş.
Günaydınlar. Evet. Minnak kuzum uyurken hızlıca bir kahvaltı yapayım. Sonra Rus salatası yapacağım. Bugün arkadaşlarla buluşacağız. Buluşmamızda böyle herkes bir çeşit yapıp getiriyor. Ben Rus salatası yapacağım bugün. Görüşürüz. Altın gününe hoş geldiniz.
Mutfakta yesin bence.
<laughs> Altın gününe hoş geldiniz. Altın günü değil.
Aa evet, daha o da var.
Evet, Nerimancığım.
He?
<laughs> Çek bakalım ha.
Sen buldun mu Rakel'i?
Evet. O paçanga böreğine benziyor ama.
Paçangayı ben yaptım hocam.
Hmm, ellerine sağlık. Elma, elmalı turta. Evet, bu benim salatam.
Evet.
Dolmalar.
Evet.
Ha, dolmayı da sen yaptın Gurbet.
Dolmayı da ben yaptım.
Bu kek Ayşe Hoca yapmış sanki.
Ben dolmayı, elmalı kurabiye, bir de paçanga yaptım.
Evet, ellerine sağlık canım.
Ayşe yapmış.
Meral.
Meral, e, Berivan, e, sen.
Merivan. Okey. Elleriniz dert görmesin. Evet.
Ablam öyle tutacak.
Geldik. Bakalım. Harbiden bayağı atraksiyonlu yapmışsın.
Dedim gurbet süslü, şöyle biraz şekil vereyim istiyorsan onlara da.
Vallahi süpermiş.
Üçgen kek mi bu?
He, aynen.
Hayır şey e, kalıp mı üçgen Ayşe Hocam? Nasıl oluyor bu?
Yok. Bu, bununla yaptım bor, bu, borcamla. Kesiyorsun, on beşe
Sonra üçgen kes.
Değil mi? Çok güzel olmuş ha.
kesiyorsun sonra.
Ha.
He.
Evet.
Adı ne
Bu da
Dedim şekli bozmadan.
bu kekin?
matematiksel bir hesap.
Yo dedim gurbet e, süslü de o atraksiyonlu.
Aa, atraksiyonlu olmuş gerçekten.
Üçgen güzel olmuş. Elinize sağlık. Hadi bakalım.
Daha devam mı?
Minnak kuş.
Onun yerini bozdun.
Ya ben insan işe gitmeye korkuyorum. Kökü falan dışarı
Şimdi biz bir etiket, etiket yapacağız.
Süslemişsin de ellerine sağlık. Evet. Hadi bakalım Gurbet çek sen güzel çekiyorsun.
O yüzden dikişli.
Şöyle bunu da buraya bırakalım ki heh, yerimizi kapatmasın.
Çok mu güzel oldu? Bak kızlar bir yemek.
Evet, minnak kuşu da buraya bıraktık yere böyle. Altına bir şeyler serdik tabii ki. Bizi izliyor. Biz de masada oturacağız değil mi kuşum? Hadi bakalım. Kuşum.
Şeye gittik mesela biz e, Karaman'da bir yere uğradık gene.
Minnak kuşum. Minnak kuşum.
Öğleni bir yerde durduk, ikindini bir yerde durduk.
Sen kilotlu çorap mı giydin ilk defa?
Geçişte geçiremedik çünkü.
Anne sana kilotlu çorap mı giydirmiş?
Karaman çıkışında böyle bayağı bir uzak bir yerde uğradık.
O minnak ayaklarını yerim senin ben.
Orada tertemiz.
Yerim o güzel ayaklarını.
Eskişehir'e gittik, lavabosuna tertemiz. Dedi ki anne bura özel Yok yok ben bir daha yani evin içini temiz tutmak bizim okuldan mesela belediye öğrencilerin tuvaletlerini ne hale getiriyor.
Biraz büyük oldu kızıma. Oy bal kızım benim. Minnak kızım benim. Kombinime bakın. Çok güzel benim kombinim. Sincap kombini yaptı annem bana. Bakın.
Ne boşa
Bakın bakın bakın. Değil mi kuşum?
Adam o temizliği seviyor.
Birazdan evimize gideriz.
Belli ama işte e,
Oturuyoruz. Kahvemizi içeceğiz ve evimize gideceğiz. Değil mi kuzum?
ne ki yani. Yok ya, temizlik olayı çok farklı bir şey yani gerçekten.
Minnak kuşum benim.
Ben, biz mesela bu yıl Pendik'te hep geliyordu ama bu yıl bir de ben uzun on iki on üç gün
<laughs> Saçlarını yüzünden senin saçlarını.
Mesela bazen nöbet tutuyoruz ya.
Senin ayaklarını yerim ben. Senin minnak güzel ayaklarını yerim ben. Bakın teyzoşlar ayakkabılarımı annem aldı teyzemle. Annem teyzemle aldı. Pembiş pembiş bakın kombinime. Annem çok güzel giydirdi beni bakın. Böyle sincap sincap. Güzel kızım benim. Bal kızım benim. Minnak kuşum benim. Yerim senin güzel ayaklarını. Tanem. Ballı çöreğim benim. Oo kuşum.
Hem de suda yaşarım. Biliyor musun Berfu? Ben penguenim. Yiyeceklerimi denizden bulurum. En çok balık yemeyi severim. Sen ne seversin Berfu? Süt mü? Ama dişlerim olmadığı için onları bütün yutarım. Ham yaparım. Ailemle ve arkadaşlarımla birlikte yaşarım. Sen kiminle yaşıyorsun Berfu? Annem baban seni seviyor mu? Yanındalar mı? Benim ailem beni çok seviyor. Su geçirmez, parlak kesinlikle. Ben de kardeşlerim gibi yumurtadan çıktım. Ve kocaman bir penguen oldum. Senin de büyüdüğünü görmek isterim. Görüşürüz Berfu.
Kızım. <laughs>
Kızım. Babam. Ne?
Çek babanın saçlarını, çek. Aferin. Çek kızım. Evet, nar ekşisi yapıyoruz. Bunları çıkardık. Çoğunu Ramazan yaptı sağ olsun. Tek tek çıkardı. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim. Sonra süzeceğim. Ondan sonra nar ekşisi yapacağız.
Babacığım.
Aşamaları gösteririm hızlı bir şekilde.
Babacığım.
Böyle sıçrıyor. Evet, böyle tülbente döküyoruz. İstersen birazını yapalım, ondan sonra geri kalanını dök. Tamam kızım.
Yeteri kadar derin değil ya sanki.
O zaman e, diğer tarafta şurada yap Ramazan.
Dur şuraya alacağım.
Tamam kızım, gel. Evet, kalan posaya da bir bardak su döktük. Beklettik. Şimdi bunu da suyunu çıkarıp tencereye ilave edeceğiz. Evet, bak yine az da olsa bir renkli bir su çıktı.
Evet, bu kadar bir nar ekşisi çıktı. Daha doğrusu nar suyu. bir kilo yedi yüz elli gram ayıklanmış hali değil mi?
Aynen. Ama kapla birlikte.
Kapla birlikte tabii. O zaman bir buçuk diyebiliriz değil mi Ramazan?
Hı?
iki yüz elli gram var mıdır bu kap? Bakalım bunu da kaynatacağız. Ne kadar nar ekşisi çıkacak. Hadi başlayalım. Kaynıyor nar ekşimiz. Berfu'ya da şarkı açtım. Çünkü durmuyor. Bayağı azaldı bakın. Şuralardaydı. Büyük tencereye aldım. Bakalım. Bakalım. Evet, nar ekşimiz oldu. Kıvamı bu şekilde. Aslında biraz daha kalın yapabiliriz ama bu sefer çok şey olacak. Çok kaybolacak Ramazan. İyi değil mi? Hı? Daha kaynatayım mı?
Sen de bizim o zaman yediklerimiz nar ekşisi değil herhalde.
Bence de değil. Tabii ki de değil. Annem yani bu kadar bir buçuk kilo nardan, yani çıkarılmış nardan bu kadar çıktı.
Zaten değil ya kesinlikle.
Yaklaşık
Ama bu geçen biz gelirken getirdiğimiz kaptaki vardı ya.
o daha koyu.
Şiş. Bu daha koyu. Daha mı çok oynatmışlar ya biz?
Evet, o daha çok kaynatılmış. Biraz daha kaynatabiliriz istersen ama geçmiş olsun.
Neyse. Aa, kaşık da gitti.
Soğusun, biraz daha kalınlaşır o.
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Happy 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 happy. Happy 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 happy. Happy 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 happy. Happy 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 happy. Ana yerim seni ya. Nasıl bir balsın sen? Kızım bu sesler nedir kızım? Kızım? Kızım bu sesler nedir kızım? Babacık. Güzel kızım. Bal kızım. Meleğim. Kızım. Babaanneye salla bakayım babacık. Babaanneye salla kızım. Babaanneye salla bakayım.